100. yıl yani 2023 İdef hepimiz için çok önemli. Bir kere tabii çok önemli badireler atlatıldı. Hem sınırlarımızda olsun hem kuzeyimizde olsun atlatılmaya devam ediliyor. Türkiye bu sahada hem kardeş Azerbaycan olsun, ondan sonra yine güneyde, orta doğuda yapmış olduğumuz operasyon olsun kendimizi çok güzel kanıtladığımızı düşünüyorum. Ben bu İdef'in bu kanıtlamanın meyvelerini vereceği önemli anlaşmaların imzalanacağı, en azından da hani abiyane tabiri şov yapacağımız bir e, fuar olacağını düşünüyorum. Tüm savunma sektörüne hayırlı olsun diyorum. Savunma Sanayi Başkanlığımıza, Milli Savunma Bakanlığımıza e, tüm bu sektörde yapmış oldukları çalışmalardan, bu gelişimlerden ötürü teşekkürlerimizi sunuyoruz. Umarım hep beraber tüm Türkiye olarak önemli bir fuara imza atacağız ve eminim ki bu hedef bir önceki hedeften çok daha farklı bir hedef olacak.